D M C Velocity Control. Ee, bileceğiniz üzere normalde kullanmış olduğumuz hız komutu M C Move Velocity ve, e, M C Move Velocity idi. Bu hız komutunda herhangi bir hız değişikliği yaptığımız zaman komutun önündeki execute girişini kapatıp açmamız gerekiyordu. Böylelikle hız değişimi sistem tarafından yenilenmiş oluyordu hareket esnasında. Bir de Delta'nın çıkartmış olduğu D M C Library'si içerisindeki Velocity Control var. D M C Velocity Control diye fonksiyonumuz var. Onu birlikte inceleyelim. Burada aslında dikkat ederseniz ilk göze çarpan kısım enable oldu. Execute girişi yok. Enable ne demekti? Var olduğu sürece bu komut sürekli olarak içerisindeki değişkenleri refresh ediyor. Bu anlamı taşıyordu. Öyleyse komutun davranışını birlikte gözlemleyelim. Bize neler katıyor? Birlikte bakmış olalım. Axis kısmına eksenimizi tanımladıktan sonra buradan start diye bir değişken verelim. Start bir olsun hatta ismi. Sonra continuous update kısmını true olarak tanımlayalım. Velocity kısmına speed diye bir değişken tanımlayalım. Bu hatta kalıcı olsun. Sonrasında rampa kısmından da şu an eğitim amaçlı olduğu için beş bin, beş bin ve elli bin şeklinde rampamı tanımladım. Direction kısmına da buradaki iç dahili direction değişkenimizi verelim. Projemizi derleyelim bu şekliyle. İçerisine de yükletelim. Kontrolcümüzün içerisine yüklendikten sonra davranışını beraber bir gözlemleyelim. Şu an kontrolcüyle bir scan edip bulmasını sağlayalım. Ethernet kablomu tekrar takayım. Çıkmış yerinden. Evet, network'ü tekrar scan ediyoruz. Evet, A X üç yüz sekizimizi gördü. Projemize tekrar dönüp şimdi yükleme işlemini yapalım. Bazı ara ara çıkan işte bu sorunlar da, e, özellikle videodan kesmiyorum ki sizler de karşılaştığınız zaman, e, nasıl bir aksiyon almanız gerektiğini, nereye bakmanız gerektiğini daha rahat görüp, e, hızlı bir şekilde yolunuza devam edebilirsiniz diye. Hem de Ethernet kablom yerinden çıkmış. Onu bağladım şu an kontrolcümle. Evet, yükleme işlemi tamamlandı. Enable verelim.
Servom enable oldu. Buradan direction'ımı şu an pozitif olarak seçeceğim. Pozitif direction'da gitsin. Ve hız değerime de şu an bir turum şu an on bin olarak ayarlı olduğu için ben buraya on bin milimetre bölü saniye verirsem saniyede bir turla dönüyor olacak. İlk etapta onu yazalım ve çalıştıralım. Rampalı bir şekilde kalktı. In velocity'yi de verdi zaten rampasına çıktığı için. Şuradan da görebiliriz. Bakın on bin hızıyla gidiyor. Ne konuşmuştuk? Ben buradaki hızı değiştirdiğim zaman, örnek veriyorum beş bine düşürdüğüm anda ben bunu yazar yazmaz bakın rampayla beş bin değerine geldi. Böylelikle aslında projede sizi ne, neyden kurtarmış oluyor? Ee, her hız değişiminde kalkıp da buradaki move velocity komutunu kullanıp execute girişini kapatıp açmanızın önünde e, kolaylık sağlamış oluyor. İşte D M C library'sindeki bu komutlara e, gerektiğinde yönelmek suretiyle hızlı bir şekilde programdaki o program külfetinden de kurtulabilirsiniz. D M C ve move velocity, şey, D M C velocity control komutunda e, enable şartımız varsa speed değişkenini değiştirdiğiniz anda hızlar değişiyor olacaktır. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Örnek verelim, bir yerden analogla e, bilgiyi okuyorsunuz. Hız bilgisini buna göre e, kontrolcünüz vasıtasıyla servonun hızını analogtan gelene göre değiştirmek isterseniz o zaman tabii ki bu komutu tercih etmelisiniz ki real time olarak bütün değişimleri size burada yansıtabilsin. Hız değerimizi otuz bin gibi bir değere çıkartalım son kez olarak ve ondan sonrasında da videomuzu tamamlayalım. Bakın şu an hızım da yükseliyor. otuz bin değerine geldi. otuz binle dönüşünü gerçekleştiriyor.